Eve götür beni. Evimi özledim. Sen özlemedin mi?
Sen gazeteci falan değilsin.
Hep böyle zeki miydin yoksa sonradan tedavi mi oldun yakışıklı?
Buldular bizi.
Açıl susam açıl.
Çolak'ın oğlu kim biliyor musun?
Sen diğer çıkıştan çık, ben burayı hallederim.
Çolak yakalanmış olsa da planı oğlu gerçekleştirebilir.
Araştırdık ama bulamadık.
Ses gelsin, ses versin. Her mevsim kalp duysun, kalp görsün, kalp sevsin.